Hmm. Yani canlı yapıyoruz zaten. Büyük ihtimal şu an Berra ikisi de şu an aktif ama değil. Yani aktif ama değil. Yani offline ama oyunda. O yüzden onu davet edeceğim özel dünyaya. Belki gelirse canlı yayın yaptığımı da söyleyeceğim ona. İnşallah gelir. Şöyle şey. Şöyle davet ettik. İki kere davet edelim. Hatta üç kere davet edelim. Belki gelir. Like atalım arkadaşlar. Selam, hoş geldin. Ee, pazar açıklanacak sanırım. Yani benim bildiğim öyle. Çünkü bu çekilişi ben açıklamayacağım arkadaşlar. Bana sormayın. Ben açıklamayacağım bu çekilişi. Evet. Şimdik. Eee acaba niye gelmedi? Neyse. Like atalım yayına. Teşekkür ederim. Arkadaşlar yeni gelenler hoş geldiniz. Abone olmayı da unutmayın aynı zamanda.
Arkadaşlar yorum yazın, bir şeyler sorun. Geri takip. Yeri gel haycıklardan veririm yine tik, e, tikkiye. Bilmiyorum yani şu an bir şey veremem herhalde. Maalesef. Hoş geldiniz. Abone olup like atmayı unutmayın. Değilsin değil. Hmm, yani bilmiyorum. Olur huysuz ayıcı ya. Ben bir şey veremem ama e, like atalım. Ee, arkadaşlar like atalım. Ben ben arkadaşlar maalesef arkadaşlık ekleyemiyorum. Böyle. Oh, thank you my subscriber. Thank you.
Hı hı. Ben artık kendimi kapatsam çok sıkıldım aslında hiç. <gasps> Teşekkür ederim. Sen e, ne zaman ne zaman paylaşırsın sen videoyu ona göre? Benim çok sorun değil. Sen yeni takipçim. Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol bu minik desteğin için. Ay, yani bugün bir sürü kişi kreatör olmuş biliyor musun? Evet, bir sürü kreatör olmuş. Ben de olmalıydım ya. Niye beni şey yapmadılar ki ya? Of. Ben ben olamadım. <laughs> Sen de olmayı hak ediyorsun. Çünkü cidden videolarına emek veriyorsun ve cidden videoların kaliteli ve tutuyor. Yani neden acaba P K X D'nin, ay daha doğrusu adminin birazcık adaletsiz diyebilir miyiz? Bence deriz. İnşallah olacağım ben de. Aa, video ben de iki hafta önce. İki hafta önce attım ben en son videoyu çünkü zamanım olmadı ama şu so- short atmaya devam ediyorum yani. Bir şey olmaz yani. Selam, hoş geldin. Ama sen de kendini şu kadar zor. Ee, var. Hangi petleri verebilirsin? Bir dakika var. Bakayım, var diye biliyordum en son ben. Evet, var. Hoş geldin. Ay, yeni beş bin oldum. Ee, yani beş bin olduğum gibi direkt bir şey diyebilir miyim? Sana ben bir hediyem var. Ee, sana verebilir miyim şimdi? Yani şimdi verebilirsem olur mu?
Dur. Yani vermek istiyorum. Evet veririm. Nerede acaba? Neden? Ben hiç hediye vermedim sana. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Vereyim. Ee, hangi petlerden isteyebilirsin? Arkadaşlar isterseniz size de zaten çok fazla sık sık çekilişler yapıyorum. Ee, e, zaten düşünüyorum bir tane daha çekiliş planlamayı düşünüyorum. O yüzden o da katıl, katılın yani. Şöyle bir sürü kişi katılmış işte ben kazanamam gibi gibi hmm, işte hmm, ne denir ona? Kazanamam gibi gibi şeyler söylemeyin. Belki de siz çıkacaksınız yani. Bilemiyorsunuz ki. Belki de kazanırsınız. Adın neydi? Kabul edemem. Sizin konuşmanız bile bana hediye oluyor. Ya çok teşekkür ederim. <clears throat> O zaman sesimi düzelteyim. Arkadaşlar adımı kodumu soran çok olmuştu. Şöyle göstereyim. Böyle. Bir şey diyeceğim arkadaşlar, video atmadan creator olunuyor mu? Yani video dediğim short değil. Video yani uzun olan. Onu atmadan olunuyor mu acaba? Arkadaşlar şuradaydı, az önce kapattım da. Bir yandan da yorumlarınızı okuyacağım şu an. Edelim. Ben Alya'yı buradayız. Kabul ettik. Şimdi bir de başka kişileri de herhangi bir Hmm. Arkadaşlar yeni gelen şeylere, hmm, ayıcıklara eski ayıcıkları verebilecek var mı acaba? Bu kadar veren sahip olsun ya ben bayağı diyor. Vallahi keşfete düşüyorsa aslında artması lazım. Şu an istekleri kabul ediyorum. Dur sizi davet edeyim. <clears throat> Evet, sesim biraz şey oldu.
Ben evime gideceğim ya da gitmeyeyim mi? Sadece ev, ev kısmında durayım. Selam, hoş geldin. Ee, mod yok arkadaşlar. Mod almıyorum. Zaten yeterince modum var. Şu an almıyorum o yüzden. Canlı yayın yapıyorum diyeyim. Çok canlı yayın dışında zaten girmiyorum. Canlı yayın yapıyorum. Aynı anda başkalarında. Yeni gelen ayıcıkları veririm. Hmm, Sar P K X selam. Ee, yani cidden vallahi gel, gelmeyin. Cidden şu an arkadaşlıktan çıkartmayı istiyorum ama çıkartmayacağım. Canlı yayın yapıyorum. Hmm. Hangi sadık dostu istiyorsun? Yeni gelen isteme lütfen. Kocaman sarılıyorum ve kaçıyorum. <laughs> Kocaman, ay kocaman sarılıyorum ve kaçıyorum. Evet istiyorum. Abla işte. Arkadaşlar neden kreatör değilim? Çünkü başvurum e, görülmedi. Sık sık hatırlatmayın lütfen. Birilerinin isteğini kabul edeceğim. Eski ayıcıklar diyeceğim. Eski değil mi denilmiyor. Eski yok. Ya arkadaşlar niye? Aa, lütfen kabul et. on dokuz pet arıyorum. Canlı yayın yapıyorum diyeyim. Ayıcık.
Çık. Aa, bugün herkes kayıt oldu. Ya benim aslında o benim yetiyor ama hangi sadık dostu istiyoruz? Ay ay. Yanlış söyledim. Bilinmiyor yani, şu an tam iyi bilmiyorum. Hayır, kocaman sarılıyorum ve kaçıyorum. Cidden bunu istemeyin. Bunu lütfen iste. Aa, Masal Y T burada. Yeni gelen petlerden vereyim şunu. Lütfen. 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 Çekiliş ne zaman? Aa, Beyza'ya demiş birisi. Ya çok teşekkür ederim. Beyza adın ne? B Z P K X. Arkadaşlar pazar günü açıklanacak. Bunu bana sormayın lütfen. Artık. Vallahi bit bıktım yani. Ya ay yanlışlıkla koydum vallahi. Teşekkürler. Sana bir hediyem var. Hediyeleri alıyorum. Teşekkürler yazacağım. Şuraya herkese teşekkürler. Teş... Ay yanlış yazıyorum. Türkçem yok sanırım. Hayranım. Teşekkür ederim. Arkadaşlar spam yapmayalım. Ve like atalım yayına. Teşekkürler. Tamam. Hmm, ne versek? İşte ben böyle takipçilerimden hediye alınca cidden çok fazla mutlu oluyorum. Teşekkür ederim. Tavuk geldi. Hediye mi? İyi. Çok fazla bir şey verdi ya. Çok fazla hediye aldım. Bir de değerli şeyler cidden. Teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler. Hepinizi davet ederim yine.
Vallahi gelmeyenleri cidden arkadaşlıktan çıkarırım ya. Şu an şuraya bir basamıyorum şu an. Şuraya bir basabilsem keşke. Hangisi sizsiniz? Ayşe Gülek sen, sen sanki bizdendi bu, bu kişi. Bu sanki bizdendi bu kişi. Hatırlıyorum ben. Şöyle kabul edelim çünkü bu hatırlıyorum. Ay. Şu an şey bir tane arkadaş. Ne istersin? Ice şeyini iki dakika. Reddediyorum. Da şurada sürekli atan biri vardı. Nerede acaba? Flower. Heh, burada. İsimsiz biri var. Acaba kim o? Maya da bizden de büyük ihtimal. Ama Flower sürekli gördüğüm için onu şu an kabul ediyorum. Ayşegül, Flower. Tamam. Merhaba. Arkadaşlar ben sadece sizi şu an davet edeceğim. Ne verelim? Bilir hangi sadık dost? Ay. Vay canına. Bunun bir hediyesi varmış. Çok mutlu oldum. Çok mutlu oldum. Teşekkürler. Aa, spam yapma. Girl Reading Book lütfen. Spam yapma. Çok teşekkürler.
Teşekkürler. Dur bir dakika. Şurada biri vardı. O neydi? Adı neydi? Sar Sare P K X'de. Ay Aysma diyorum ben de cidden. İstekleri kabul etmiyorum. Büyük ihtimal şu an canlı. Pinkie Pie kimin acaba? Flower mı? Yeni gelenlerden birini vereceğim. Şunu vereceğim. Ayıcık. Ay doğa ayıcı, neşeli ayıcık, huysuz ayıcık. Ayıcık, ayıcık var mı? Var. Ayıcık, huysuz ayıcık, doğa ayıcık. Tam kocaman sarılıyorum ve kaçıyorum. Bir dakika, fluff alsak mı ya? Fluff var mıymış? Neyse. Neşeli ayıcık kimde acaba? Ay şu an ay şu an hareket edemiyorum. Ay. Ay şu Beren X'te. Ben şu an böyle kaldım. Neyse. İstekleri kabul edeyim. Bak var mı gün ışığı ayıcı, neşeli ayıcık, birlik ayıcık, huysuz ayıcı, doğa ayıcı? Var mı? Var mı? Sırlar ayıcı vereceğiz. Kabul eder mi? Daha fazla istiyor. Ne vereyim? Arkadaşlar ben artık canlıyı kapatıyorum yavaştan. O zaman görüşürüz. Bay bay.